Çocuklar Efendim? bunu kim yedi? Çikolatamı yemiş. Evet. Bak bunu ben oradan deydim. kim yediyse oradan şuraya saklamış. Valdan. Müşteriler falan geldi mi hiç buraya? Hayır. Metin Pardon. Ali. Ağzındaki o çikolata ne? Sen mi yedin? Sen mi yedin? Hayır. Buraya. Bir de var ya, ben bugün maç kursuna gittim, ee, maçta beraber 8-8 kaldım ama penaltıda 9-7 yendik. Nasıl? Güzel yani. Kim attı son golü? Eti bilmiyorum. Eti Uydur. Betül sen hiç penaltı attın mı? Evet. Son golü kim attığını hatırlıyor musun? Aa. İyi miydin, nasıl oynadın? Güzel. Ee, maçta da 2 gol attım.

<laughs> Metin Efendim abiyim. Ne yapıyorsun? Eee, yoğurt yedim daha bugün Metin aferin abi. Birazcık arkada ee, bir, bir şeyler var mı? Önde hmm, geldiğim müşteri geldiğini diye bir Tamam. Bu ne ya? Çikolatanın kim yemiş burada? Çocuklar. Efendim? Ne yapıyorsunuz? Şey yapayım, Çocuklar, aslında bunu kim yedi? Çikolatamı yemiş. Evet. Bak bunu oradan yediydim. kim yediyse oradan şuraya saklamış. Bak müşteriler ben... falan geldi mi hiç buraya? Hayır. Metin Sen... Ali? Ağzındaki o çikolata ne? Sen mi yedin? Sen mi yedin? Hayır. Suçlu bu. Emre, buna bir ceza verelim. Buna bir ceza verelim ki bir daha bu çikolataları falan gizli gizli götürüp yemesin. Ben de mutlu olurum. Her, her sen gittiğinde gizli Aklında, gizli almaya çalışıyor. Ben ona kızıyorum. Aklında var mı böyle bir ceza? Hmm. O zaman tek ayak üstünde kalacak. Geç buraya. Bir saat boyunca kalsın. Bunu da al. Tek ayak üstünde kalacaksın. Ben suçluyum bir daha yapmayacağım diye söyleyeceksin 5 defa. Ben suçluyum bir daha yapmayacağım. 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 Oo, Metin Ali bizden aldı. Meybus. Emre seviyor musun bu meybusu? Ben kolalı seviyorum. Sana kaç kere dedim. O zaman almayacaksın. Bu, bu, senin bu şurayı ben çizik atmıştım. Yok bana ne bana ya. ne? yere Oğlum düşürdüm. farklı alay Onu yere düşürmüşsün bana veriyor bana. Ne? Bakayım bir. Yere düşürdüm. Yere mi düşürdün? Yolda gelirken söyledim. gördüm. Gördüm Aa, yere ikisi de yere, o, i̇kisi de yere düştü orada. İkisi de düşmüş. Yok. Yo yo yo, yo eldeydi. Abi yedim. gözün böyle orada ikisi de yere düştü ya. Ben ben bunu alacağım. İkisi de yere düştüyse niye alıyorsun? He? Ha? Hadi hadi meyvelerinizi yiyin, yiyin de kalkalım hadi. Bunun erimesini bekleyeceğim ben. Eriyince daha erimeyeceğim. Oğlum eriyorsa niye donduruyorsun? Eriyorsa meyve suyu ye. Evet. Meyve... Meyve suyu ye. <gülüyor> <gülüyor> <Çilekli> <gülüyor> meyve suyu ye. Meyve suyu içsin. Çilekli meyve suyu mu? Link var. Link var evet. Linkten link yiyebilirsin. Topun nerede Ali? Çilekli meyve suları da var. Hadi Anne. bize biraz efendim. <laughs> Oğlum kafama gelecekti. Kesemiyor musun? Hı. Şöyle al Semre, Hı. al böyle çevir çevir. Yok ben öyle olunca biri eriyor biri kalıyor. E ne yapacaksın? Yapmayacağım. Ali topu attı. Gitti. Bakayım çevir bir onu. Göstereyim ben sana. İkisini birden yemeyecek misin? Evet. Yoksa ucundan mı başlayacaksın? Ucundan başlamak Hadi bakalım. Çevir sana söylediğim gibi yap. Ya keşke bıçak falan olsaydı. Sen var mı ben Şey ben oğlum ben bıçak taşıyorum Kelebek. <laughs> <laughs> Muşta. <laughs> Metin Ali abiye göster nasıl oluyor? Ay oğlum yüzüne gelecek. Şöyle. Hadi bak. <laughs> Emre. Hep yüzümüze geldi. <laughs> Yunus Emre mahvettin bizi. Ee, daha ay, sert yapacaktım da işte elimden kayıyor. Yunus Emre var ya bunu ya açarken. Tamam. Hep yüzümüze ay, geçirdi. Elim bombu. Elim bundu.